Donald Trump, Washington'daki Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde düzenlenen yemin töreniyle ülkenin 47. başkanı olarak göreve başladı. Trump, annesinden kalan İncil üzerine yemin ederek başladığı başkanlık konuşmasında, Joe Biden yönetimini sert ifadelerle eleştirirken, Amerika Birleşik Devletleri'nin geleceği için iddialı vaatlerde bulundu. Trump'ın yemin ederek başkanlık görevine başlaması, Avrupa'da geniş yankı buldu. Almanya, Fransa ve İspanya gibi ülkelerin liderleri, Trump'ın politikalarına karşı birlik mesajları verdi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Trump'ı göreve başlamasından dolayı tebrik ederek, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa'nın en yakın müttefikidir. Ancak Avrupa Birliği olarak güçlü bir topluluk olmanın önemini unutmamalıyız dedi. Almanya'nın ana muhalefet lideri Friedrich Merz ise Avrupalıları Trump'a karşı birleşmeye çağırdı. Fransa Başbakanı François Bayrou, Amerika Birleşik Devletleri'nin sanayi ve dolar politikalarıyla baskın bir ekonomik strateji izlemeye hazırlandığını belirtti. Bayrou, Avrupa'nın bu politikalar karşısında pasif kalması durumunda ezileceğini vurgulayarak, bu zorlukla başa çıkmak için Avrupa'nın birleşik bir güç olması gerekiyor, dedi. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ise Avrupa'nın savunma harcamalarını arttırması gerektiğini belirterek, Amerika'nın askeri desteğine aşırı bağımlılık tehlikeli. Avrupa uyanmalı, diye konuştu. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Trump'ın göreve başlamasıyla birlikte Amerika Birleşik Devletleri merkezli teknoloji şirketlerinin dünya üzerindeki etkisine dikkat çekerek, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki teknolojik kast sistemi, toplumsal tartışmaları ve hükümet eylemlerini kontrol etmeye çalışıyor. Avrupa, bu tehditle yüzleşmek zorunda, dedi. İspanya Başbakan Yardımcısı Yolanda Diaz ise Elon Musk'ın Trump'ın yemin töreninde yaptığı ve Nazi selamına benzetilen hareketini sert bir dille eleştirdi. Macaristan Başbakanı Viktor Orban ise Trump'ın başkanlığının Avrupa'daki sağcı hareketlere güç vereceğini belirtti. Orban, Trump'ın göreve başlamasıyla Brüksel'e yönelik vatansever bir saldırının ikinci aşamasını başlatıyoruz dedi.